Bu hafta kentlerin bütün sorunu bitmiş gibi oto yıkamacıları konuşuyoruz. Buyurun.
Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız kentler turunda bu hafta arabaları yıkıyoruz. Arabaları yıkamıyoruz ama araba yıkayıcıları konuşuyoruz. Siz de fark etmişsinizdir belki. Gün be gün sayıları artıyor. Kentin her yerinde araba yıkayıcılara rastlıyoruz. Gecenin bir yarısı sizin de eminim uykunuz kaçıyor ve yaşadığınız kentte kaç tane araba yıkayıcısı olduğunu siz de düşünüyorsunuzdur. En azından bizim geleceğimizi düşünen büyüklerimiz, başkanlarımız bunları düşünüyor ve uykularını kaçıyor. Bakın işte başkan uyumamış, gecenin bir yarısı bunu dert etmiş ve içinden çıkamadığı için de halkına sormuş. Acaba Ankara'da kaç oto yıkamacı var? Zor soru. Yani bilimsel araştırmalar yapılması lazım, istatistik yapılması lazım. Ama gerçekten de sayıları artıyor. Öyle bir yerdeyiz. Mersin ilk kendin bin kendin yıka tesisindeyiz. Var biliyorsunuz işte benzinliklerde var, oto yıkamacılar var ama burası kendi kendinizi otomattan süre aldığınız, işte deterjan aldığınız, işte elektrikli süpürge aldığınız imkanları bir arada tutan ve tamamen kendi kendinize yaptığınız, kendiniz binip gelip kendiniz yıkayıp kendinizin gittiği bir yer. Dolayısıyla sayıları artıyor. Yani bir yandan insan tabii kuraklık zamanlarında bu araba metası için bu kadar suyun, emeğin, zamanın harcanmasını garipsiyor. Ama biniyoruz ve yıkamak zorunda kalıyoruz. Yani bana kalsa berbere gitmek bile bir sıkıntı. Bir de araba yıkamak o çok büyük kabus. Ama arabalar artıyor. Hava kirliliği artıyor. İşte çamur yağıyor, karbon monoksit, egzoz gazları, paslar, kirler hepsi arabaları pis yapıp sonra da yıkama zorunluluğu getiriyor. Tabii bu artış enteresan, hiç aklıma gelmezdi. Geçenlerde Mersin'in meşhur Ütopyası yeniden sevenleriyle buluşuyor. Onun hemen yanında bir oto yıkamacı olduğunu gördük ve oto yıkamacının kullandığı kimyasalların müstakbel Ütopya'nın bahçesindeki ağaçları kuruttuğunu öğrendik. Yani aslında su diye bakıyoruz ama o şampuanda, deterjanda belli ki doğaya çok zararlı kimyasallar olduğu da ortada, en azından bu deneyim üzerinden. Dolayısıyla oto yıkama hikayesi kentler açısından bir sorun, bir gündem olma ihtimali taşıyor. Arabalar artıyor ve oto yıkamacılar da artıyor. Bunun Amerika'da tartışıldığını öğreniyorum. Bloomberg'de 21 Şubat'ta bir habere rastladım. Bazı Amerikan kentleri artık araba yıkayıcılara izin vermiyormuş. Onların sayısını azaltmaya çalışıyormuş. Bu araba yıkama endüstrisinin tarihi 20. yüzyılın başlarına kadar gidiyor. İlk oto yıkamacısı, yani profesyonel oto yıkamacısı 1900'de kurulmuş. İlk otomatik oto yıkayıcılar, o silindirler 1946'da görülmüş. Bunlar tabii hani bakınca kuraklık falan diyoruz ama normalde Sizin elle hortumla yıkamanızdan %50 daha az su kullanarak yıkandığı söyleniyor. Ama tabii işte dediğim gibi kimyasalları başka bir tartışma. Ama bu tür profesyonel yıkayıcılarda yıkanan arabaların oranı 96'da %50 iken, yani arabaların yarısı sadece böyle yerlerde yıkanırken 2021'de %79'a çıkmış. Hatta abonelik sistemi kurulmuş. Artık insanlar belli bir para verip istedikleri kadar yıkıyorlarmış. Kentlerin itirazı da yani birçok alan kaplıyor gördüğünüz gibi. İki, aslında hiçbir istihdam faydası yok. Yani işte kimse çalışmıyor ya da bir kişi çalışıyor, bir güvenlik çalışıyor belki. Üstüne üstlük bunlar zincir oto yıkamalara dönüştüğü için kente de bir vergi, bir mali faydası olmadığı için kentler buna direnişe geçmişler. Yani arabanız mı var, derdiniz var, arabalı kentte mi yaşıyorsunuz? İşte böyle dertler var ama tabii ki biz bisikletçiyiz. Bisiklete inandık, bisikleti sevdik. Londra'ya gidelim bunun için. Londra'da bu son dönemde bisiklet kullanımı büyük bir artış yaşamış. Yani 2022'den itibaren %6.2 artmış. 2019'a çekerseniz %20 artmış bisiklet şeyi. Günde 1.26 milyon bisiklet yolculuğu yapılıyormuş Londra'da. Bu aslında 8 milyon araç yolculuğuna tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Bu Londra'da %5'ine daha temsil ediyor. Düşünün, Kopenhag'da %49 bu oran, yani kent ulaşımındaki bisikletli ulaşım şeyi. Londralıların binde 14'ü yolculuklarını bisikletle yapıyorlarmış. Paris'te binde 29, Amsterdam'da binde 9 rakamlarına ulaşıyor. %22'si Londralıların bir bisiklet parkuruna 400 metre yakınlıkta, en uzağı 400 metre olmak üzere şeymiş. Tabii bu bir gündem. Yani Barcelona'da Ada Colau'nun seçim kaybetmesinde de araba lobisinin etkili olduğu düşünülüyor. Londra'da Mayıs'ta seçimler var. Orada da muhafazakar aday bu araba karşıtlığın üzerinden propagandasını koruma eğilimi sergiliyormuş. Dolayısıyla arabalar ve bisikletlerin ve araba sevenlerle bisiklet sevdalılarının gerilimi artıyor. Londra'ya gelmişken orada toplu taşımadan bahsedelim. Çünkü Londra'nın biliyorsunuz metro haritası meşhurdur. Çünkü dünyanın ilk metrosu 1863 yılında yapılıyor metro. İkincisini de biliyorsunuzdur eminim. 1875 bizim füniküler, yani tünel hattı da dünyanın ikinci yeraltı toplu taşıma sistemi sayılıyor. O harita gitgide gelişti ve banliyö trenleri, yani daha böyle kentin periferisine işleyen, illa yerin altından gitmeyen trenlerin de hatları var. O hatlarda yeni bir uygulamaya geçilmiş. O hatların hepsine yeni bir renk ve yeni bir isim verilmiş. Buraya kadar bir orijinalliği yok ama Benim ilgimi çeken bu hatlar işte o hep konuştuğumuz kent belleğine, kent tarihine, kentin önemli anlarına referans verecek şekilde kurulmuş. Şöyle ki mesela Wembley Stadyumu'ndan geçen hat sarı olmuş ve Lioness ismini almış. Lioness ne? 2022'de Euro Kadınlar Futbol Şampiyonası'nı kazanan İngiliz kadın futbol takımının lakabı. Düşünün, filenin sultanları, sultanlar hattı veya işte 12 dev adam, 11-12 dev adam hattı gibi şeyleri düşün. Yani bir referans veren, tarihte bir başarıya, bu başarıya sahipleri onore eden bir yaklaşım. İkinci hat, mavi hat olacak hat, Mildmay. Mildmay'de 80-90'lı yıllarda HIV-AIDS mücadelesinde çok önemli bir rol oynayan, araştırmalar yapan, mücadelesini veren hastaneden ismini alıyor. Bir diğer hat, kırmızı hat, Windrush hattı adını alıyor. Karayip göçmenlerinin yoğun olduğu mahallelerden geçiyormuş bu hat. Ve Windrush'ta Karayipler'den Birleşik Krallığa ilk göçmen getiren geminin adıymış. Düşünün, bir hattın isminden bir sürü o göç tarihini, işte oradaki çok kültürlü tarihe bakıyorsunuz. Bir diğeri Bordeaux hat, Weaver yani dokumacı anlamına geliyormuş ve bu hat boyunca tekstil atölyeleri, tekstil ticaretinde önemli noktalar varmış. Yeşil hat aslında belki de mor olması gerekiyordu. Sufrajet hattı, malumunuz 20. yüzyılda kadın hakları için mücadele veren o aktivist kadınların yaşadığı mahallelerden geçtiği için buna da sufrajet deniyor. Son olarak gri Liberty, özgürlük çizgisi de işte 15. yüzyılda kraliyet özgürlüğü diye bir takım birimlere öyle bir şey verilmiş. Yani yerel yönetimin ilk nüvesi gibi görülüyor. Bunlar Havering'de kurulmuş ve orada böyle yarı özerk, yarı özgür bir takım yerleşim yerlerine referansla bu Havering'den geçen hatta da Liberty ismi verilmiş. İşte metronun rengi, ismi Türkiye'de ne yazık ki en temel erişilebilirlik tartışmaları içindeyiz hala. Solfa Sol'dan öğrendim. Hani basın açıklamasını orada izledim. Ankaralı engelliler Ankara Ego'nun önünde bir basın açıklaması yapmışlar. Basın açıklaması şu: zaten uzun mücadelelerden sonucu aldıkları anons sistemini, yani otobüslerde ve metrolardaki anons sisteminin yeteri kadar işlemediğini iddia ediyorlarmış. Yani otobüste kapalı oluyormuş anons sistemi, işte bozuk güncelleme var deniyormuş. Metroda o kadar kısık sesliymiş ki duymak da imkansızmış. Dolayısıyla işitme engelliler de bu erişim haklarını savunmak için bir protesto gösterisi yapmışlar. Çok güzel sloganlar var. Linki koyacağım. Belki vaktiniz olursa siz de dinlersiniz. Anonsları açın, durakları bilelim aslında iddiaları. Ego, duy bizi, otobüste aç sesi gibi güzel sloganlarla bu sesli anons sisteminin anlamlı bir işlerliğe kazanmasını istemişler.
Toplu taşımayı bırakalım, bir de Paris'e uğrayalım. Paris'te biliyorsunuz bu yaz olimpiyatlar düzenleniyor ve olimpiyatlarda bu sene büyük yenilikler var. Her sene bu mega spor olaylarına dair tartışmalarda Paris daha böyle ekolojik, daha böyle büyük yatırımlara girmeden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Daha önce konuştuk, mevcut alanları spor müsabakaları için düzenliyor ve açılış töreni de ilk defa Sen Nehri üzerinde yapılacak. Sen Nehri üzerinde 160'tan fazla tekneye binecek sporcular ve yöneticiler 10.000 kişi teknelerle Sen boyunca bir açılış defilesini yapacaklar ve 300.000 kişinin izlemesi bekleniyormuş bu açılış törenini. Şimdi sorun ne? Sorun şu, Sen'de insanlar Sen kıyısında izleyecekler. Evet, ama aynı zamanda Sene kıyı evlerin balkonlarından izleyecekler. Bakın hassasiyete bakın. Bu balkonlar işte 19-20. yüzyıldan Haussmann'dan kalma balkonlar, eski balkonlar ve üstüne binecek kalabalığı kaldırmayabilir korkusu varmış. Çünkü normalde bu balkonların 3 yetişkine değer metrekare 350 kiloluk yükü kaldırmaları gerekirken yetersiz bakım ve aşırı kalabalıktan dolayı bunların tehlike arz edebileceğini görmüşler ve bu Sen Nehri boyunca binlerce balkonun denetimi söz konusuymuş. Yani bakın, inceliğe bakın. Oysa Türkiye'de daha Aralık 2023'te Bursa'da bir gencecik bir arkadaşımız hava almak için çıktığı balkonun yıkılması sonucu 7. kattan düşüp hayatını kaybetti. Bir kişi ve herhangi bir şey olmadan hayatını kaybedebiliyor. Paris'te bunun denetimi yapılıyor. Bu balkonlardan bahsetmişken sevgili Burkay Gündüz'ün memleketine gitmeyi öneriyorum. Kırıkhan Apartmanı. Kırıkhan Apartmanı'nın özelliği şu. Orada işte bu 6 katlı binayı yaparken birazcık daha özgün olsun demişler ve balkonlarını görüyorsunuz. Yani resimden tam anlaşılmıyor ama eğik yapmışlar. Yani dikkati çeken bir şekilde işte mimar da konuşuyor zaten Kırıkhan'da biz de kırık bir apartman yapalım, işte balkonu kırık olsun dedik. Gerçekten enteresan bir şey. Bir sıkıntı yok fakat depremden sonra ne olmuşsa ondan sonra olmuş. Gelmişler bakıp böyle hemen ağır hasarlı vermişler. Hani balkonları yattı gibi gözüktüğü için. Uğraşmış bunu orta hasarlıya indirmiş ama şimdi kimse altından geçemiyormuş bile. İşte arabalarını park etmiyormuş oralara. O yüzden de böyle o Kırıkhan olmuş size böyle bir kırık bir talih şeyi. Yani o Paris'in balkonlarından Kırıkhan'ın kırık balkonlarına gidelim. Bunların denetimini yapacak aslında tabii. Hani işte Bursa'da da öyle, orada da öyle. Ama denetimle ilgili çok enteresan bir videoya rast geldim. Yani üzerine düşünmek gerektiğine inandığım için paylaşayım istiyorum. Güngören'in belediye başkanı Sayın Bünyamin Demir'den kampanyada dolaşırken bir seyyar simitçiye rastlıyor. Seyyar simitçi korkup kaçıyor ondan ve ondan sonra işte çağırıyor onu ve diyor ki ben zabıta değilim, ben belediye başkanıyım. Başkandan değil zabıtadan korksan, zabıtadan kaçacaksın diyor. Şimdi bakın, bu gerçekten Türkiye'de bu hukuk devleti, yasalar, yöneticiler, hesap verilebilirlik, bütün bunları kendi içinde kapsayan bir ifade gibi geliyor.
Ben belediye başkanıyım, zabıtadan kaçacaksın. Zabıta kim? Belediye başkanının astı. Dolayısıyla belediye başkanının emirlerini yerine getiriyor. Ama hikaye şeye baktığınız için yani evet sen yap ben görmeyeyim, ben görmeden sen yapabilirsin ifadesini işte o yasaların bir takım gerekçelerle esnetilmesini bence çok şairane bir şekilde özetlemiş oluyor Sayın Başkan. Sonda Dost ve Kardeş Derneğimiz Mekanda Adalet Derneği'nin son yayını ile bitirelim Kıraat Köşemizde. Kentlerde iyilik halini sağlamak için bir rehber yayınladı Mekanda Adalet Derneği. Yerel yönetimlerin toplum sağlığı ve iyilik halini merkeze alarak karar alma ve politika geliştirmelerine rehberlik yapmak amacını taşıyor bu. Rapor web sayfasında yayınlandı. 2 Mart'ta saat 4'te de postanede lansmanı yapılacak. Burada 15 tane ilke var. Yani bir takım pratikleri önermiyorlar. Şunlar yapılmalı değil. Bir takım ilkeler etrafında kentin politikalarının belirlenmesini vaaz ediyorlar. Katılım ve müzakere gibi kullanım hakkı, kamu yararı, ekoloji perspektifi, toplumsal cinsiyet, kapsayıcılık, dayanışma, hak temellik, bütünleşiklik, erişilebilirlik, sürdürülebilirlik, şeffaflık, eşitlik, onarıcılık ve dirençlilik gibi ilkeler, bu ilkelerin açıklamasıyla önemli bir rehber. Şimdi projeden projeye koşan, onları ilan eden, onları reklamını yapan belediye başkanlarına özellikle vurgulamış olalım. Bir takım ilkelerin de unutulmaması gerektiğini hatırlatarak müsaadenizi isteyelim. Her hafta olduğu gibi düşünce, öneri ve yorumlarınızı aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan, desteklerinizi de aşağıdaki süper teşekkür veya yukarıdaki Patreon linkinden iletebilirsiniz efendim. Hepinize iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın. Yok yok, o çok komik duruyor.
Bir dakika göreceğim ya.
Vallahi çok. Bir tane bu eski programlara bakıyorum ya, sünnet çocuğu gibi çıkarmışsın beni. Gerçi o zaman belki sen yoktun.
Belki de sen sünnet çocuğuydun. Bilemiyoruz. Sünnet videonu bir izlemem lazım.
Hayır. Metronun filenin sultanları olduğunu ya da sultanlar olduğunu düşünün gibi ya da 11 dev adam diye bir hattın olduğunu düşünün. Mavi olacak diğer bir hat.
12 devam adam o ya.
Ben ne dedim?
11'de.
<laughs> Düşünün.